Sevgili izleyiciler, kolon kanserinin özellikle nedenlerini, risk faktörlerini ve tarama programlarını konuşarak başlıyoruz programımıza. Salgın döneminde de tabii ki bu konuyla ilgili dikkat edilmesi gereken önemli önerileri de almış olacağız. Başkent Üniversitesi Tıp Fakültesi Genel Cerrahi Anabilim Dalı öğretim üyesi Doçent Doktor Tugan Tezcaner bizlerle olacak. Tugan Hocam, hoş geldiniz programımıza.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Şimdi kolon kanseriyle ilgili önemli bilgiler alacağız. Özellikle nedenlerini, risk faktörlerini, tarama programlarını konuşacağız. Tabii bu hastalık konusunda bu anlamda farkındalığın yaratılması çok önemli. Erken teşhis hayat kurtarıyor, değil mi Tugan Hocam?
Evet, evet,
Ben biraz tabii hem erkeklerde hem kadınlarda en çok görülen 5 kanserden biri kolon kanseri.
evet.
Son yıllarda görülme sıklığı arttı mı? Neden bu kadar gündeme daha fazla gelmeye başladı? Biraz bunu konuşalım isterim. Biraz bu konuda bilgilendirir misiniz bizi?
Tabii ki hem insan nüfusunun artışı, dünyadaki yaşadığımız değişmeler, karşılaştığımız bu sayılarda bazı farklılıklar oluşturuyor. Bunu etkileyen çok fazla faktör var.
Hı hı.
Kesin şu faktöre bağlı, şu etkene bağlı, bundan dolayı şu artmıştır, azalmıştır demek zor aslında. Ama elimizde bazı veriler var. Dünya Sağlık Örgütü'nden, dünyadaki kanser ortak kuruluşlarından edindiğimiz. Bu bilgilere göre tarama programlarının iyi yapıldığı ülkelerde aslında görülme sıklığında azalma var. Yani toplam sayıda belki artış olsa da görülme sıklığında bir azalma görülüyor.
Hı hı.
Çünkü tarama programlarıyla önlemek mümkün olabiliyor bu hastalığı.
Burada bir grafik görüyoruz Tugan Hocam.
Buradaki grafikte de erken tanıyla hem kolon kanseri oluşmadan ya da erken evrede yakalayarak bu hastalıktaki tedavi başarısına da yıllar içinde ciddi bir artış olduğu, ölüm oranlarında da anlamlı düzeyde azalma olduğunu görüyoruz.
Bu tarama programlarının önemini aslında bir kez daha karşımıza çıkartmış oluyor, değil mi?
Tarama programları evet, kesinlikle önemli. Dünyadaki bu değişikliklerden bahsetmiştik. Bu obezitenin artması, yaşam biçimlerimizin değişmesi burada önemli.
Evet.
Bir de son bu senede yaşadığımız zor pandemi dönemi de yine bazı etkiler yarattı ne yazık ki burada.
Evet, gerçekten çok önemli. Hangi yaşlarda daha sık görülüyor Tugan Hocam? Böyle bir istatistiksel çalışma vardır eminim.
Tabii, evet. 50'li yaşlardan sonra daha sık karşımıza çıkabiliyor.
Ama ne yazık ki erken yaşlarda da görülebiliyor. Erken yaşlardaki kolon kanserleri daha çok genetik faktörlerle ilişkili olduğu düşünülebilir. Bu tarama programları da daha ileri yaşlardaki hastalara 50 yaş civarında başladığı için erken yaştaki görülme olasılıkları, oranları, sayıları fazla değişmedi bütün dünya çapında. Ama 50 yaşından itibaren bu konuda dikkatli olmak gerekli.
Zannediyorum bununla ilgili de bir grafiğimiz var yaşla ilgili. Diğer grafiğimizi rica edelim yönetmenimizden.
Evet.
Tabii yaş önemli, erken yaşlarda da ortaya çıkabiliyor. Burada biraz daha aile öyküsü ön planda.
Aile öyküsü önem arz ediyor. Evet.
Daha tabii dikkat edilmesi gereken bir konu. Eminim tarama programları için de bu risk faktöründe olan kişiler için özel bir öneriniz olacak.
Evet. Taramayı da kişiselleştirilmiş yapmak gerekliliği burada ortaya çıkıyor. Hastanın durumuna göre, aile öyküsüne göre taramanın ne zaman başlayacağı, ne şekilde yapılacağı belirlenmeli. Ama erken yaşlarda dünyada taramaya gitmek çok halen mümkün olmadığı için erken yaşlarda görülme sıklığında ne yazık ki hafif bir artış gözüküyor.
Evet.
Ama 50 yaş üzerinde bir daha düşürme başarısını sağlamış ülkeler mevcut. Burada birazdan bahsedeceğimiz aile öyküsünü göz önüne almamız lazım.
Evet, grafikte de yaşla ilgili şeyleri görüyoruz, istatistiksel bilgileri. Evet, ileri yaş, yani 50 yaştan sonrası risk faktörü sayılabiliyor.
Evet.
Şimdi nedenlerini ve hemen ayrıntılı olarak diğer risk faktörlerini de konuşalım Tugan Hocam. Çok önemli, tüm dünyayı ilgilendiren önemli bir konu.
Tabii.
Evet, bazı ülkelerde biraz daha fazla görülüyor belki, bazı ülkelerde biraz daha az ama nedenler, risk faktörleri hemen hemen aynı tabii ki. Biraz bilgilendirir misiniz bu konuda bizleri?
Evet. Tabii. Nedenler düşünüldüğünde bu ülkeler arasındaki farklılıklar aslında batı tarzı yaşam ve beslenme özellikle önemli bir risk faktörü olarak görülüyor.
Olumsuz bir risk faktörü değil mi?
Ölümsüz bir risk faktörü olarak görülüyor.
Hı hı. Hı hı.
Burada daha çok hangi besinler önemli? İşlenmiş gıdalar, işlenmiş etler çok önemli.
Hı hı.
Yağ, doymamış yağlardan, zengin gıdalardan beslenme ne yazık ki, kimyasallar içeren gıdalardan beslenme, yüksek alkol tüketimi, sigara kullanımı, bunlar besinsel olarak dışarıdan aldığımız maddelerin kolon kanseri oluşturma riskini ne yazık ki arttırıyor.
Obezite de, yani işte vücut ağırlığının fazla olması da normal boya kiloya göre oranladığımızda bu riski önemli ölçüde arttıran faktörlerden biri. Bir de sedanter yaşam dediğimiz, yani daha az hareket ederek günlük fiziksel aktivitenin çok düşük olduğu grupta yine daha yüksek görülüyor ne yazık ki bu hastalık. Bu sedanter yaşam sadece kanserleri değil aslında birçok hastalığa da ne yazık ki kapı açıyor.
Evet, obezite çok önemli ki çağın en önemli sorunları arasında geliyor.
Sorunu.
Ve ülkemiz için de bu nedenlerden hangileri daha çok ön planda Tugan Hocam?
Yani bu kadar detaylı araştırma yapmak ne yazık ki dünyada da çok mümkün değil. Çünkü biraz önce bahsettiğimiz gibi çok sayıda neden bir anda etkili.
Evet.
Bu yapılan incelemelerde bunların hepsinin etkili olduğu görülüyor. Özellikle o beslenmede tabii biz biraz önce negatiflerinden bahsettim.
Evet.
Bir de bizim için faydalı olabilecek, bunu önleyebilecek beslenme tarzında azalması da tabii riski arttırıyor. Bu nedir? Lifli posalı gıdalardan daha az beslenmek. Yani daha yoğun lifli posalı gıdalardan beslendiğimiz takdirde bu kalın bağırsak sağlığı için, kalın bağırsak kanserlerinin önlenmesi için faydalı bir durumdur. Buna dikkat edilmesi lazım. Yine beslenmedeki değişiklikler ve obezitenin ülkemizde de ne yazık ki yüksek oranlara gelmiş olması risk faktörlerini arttırıyor.
Artıyor olması. Şimdi az önce ailede kolon kanseri varlığının önemli olduğunu dile getirdik Tugan Hocam. Bu konuyu biraz daha ayrıntılı konuşmak gerekirse şimdi bunun bir yaş sınırı var mı? Mesela ailede kaç yaşında kolon kanseri varsa bu bir risktir ve mesela ailede farklı kanser tiplerinin görülmesi de yine kolon kanseri için bir risk oluşturur mu?
Hı hı.
Bunu da sormak istiyorum hemen.
Tabii oluşturabilir. Risk faktörlerini değerlendirirken çoklu değerlendirmek lazım. Ailede var mı yok mu? Varsa kaç yaşından itibaren var?
Evet.
Kaç kişide var? Bunları bilmemiz lazım. Eğer ailede ve birinci derecede akrabalarda özellikle 50 yaşından daha erken bir kolon kanseri öyküsü varsa bu önemli bir risk faktörü olarak görülür ve hangi yaşta görüldüyse diğer aile bireylerinin o yaştan 10 yıl önceden itibaren incelenmeye başlanması önerilen tarama yöntemidir. Ailede iki jenerasyonda kalın bağırsak kanseri, kolon kanseri görülmesi yine önemli bir risk faktörüdür. Yani işte bir büyük anne, büyük baba, onların çocuklarında kardeşlerde, kuzenlerde görülmesi tekrarlayan jenerasyonlarda olduğunu gösterebilir. Bu da yine önemli bir risk faktörüdür. Bir de artık yeni çalışmalarla daha genetik özellikleri, yani hücresel genetik özellikleri de kanser tiplerinin belirlenmeye başladı. Bazı incelemelerde yakınlarda o yaş grubunda olmasa bile, bu bahsettiğimiz özelliklerde olmasa bile o özellikle genetik hücreler içerenler yine ailevi riski arttıracaktır. Bunlar da tabii teknolojinin gelişmesiyle daha çok önümüze konulan risk faktörleri.
Evet, şimdi ben hemen belirtileri konuşalım isterim. Sonra tarama programlarına geçelim. Tarama programları da tabii ki çok önemli ama kolon kanserinin erken dönemde belirtilerinin hissedilmesi mümkün mü Tugan Hocam? Hangi belirtiler akla kolon kanserini getirir? Nelerdir bunlar? Biraz bu konuda bilgiler alalım.
Ne yazık ki erken dönemde belirtiler anlaşılması çok zor, hatta mümkün değil diyebiliriz.
Öyle mi?
Zaten bir yerde tarama varsa orada, o hastalıkta, orada erken dönemde bulgu verilmiyor. Biz bunu önceden araştıralım, bulalım
Evet.
planı vardır. Erken dönemde anlamak mümkün olmadığı için tarama programları yapılıyor. Bu dönemi geçtikten sonra bir çok ileri dönem var. Tabii o dönemde daha farklı bulgular olacak. Bir de hani bulguların başladığı dönem var. Bu dönemde de yine çok gecikilmezse yine erken evrede yakalama ihtimalimiz olabilir. Bu dönemde hangi bulgular bizi alarme etmelidir?
Öyle mi? Nedir bunlar? Hemen.
Dışkılama alışkanlığında değişme. Yani günlük bir rutini vardır genelde insanların. Bu alışkanlıklarda değişme, sayıda artma ya da azalma, artma da yine aynı şekilde riskli olabilir.
Hı hı.
Şeklinde, formatında bir değişme, tuvalete gittiğinde rahatlayamama hissi. Yani hem tuvaletinin bitmesine rağmen yeniden yeniden defalarca tuvalete gitme ihtiyacı ve tabii kanama, tuvaletle beraber ya da farklı olarak aşağı bölgeden taze kan gelmesi yine önemli bir bulgudur. Karında şişlik, karında ağrı yapabilir. Bu bulgular varsa kesin kanserim demek kesinlikle doğru değil tabii ki. Ama bu bulgular varsa mutlaka doktorunuza başvurun demek lazım.
Lütfen. Daha da gecikmeyelim.
Ve gecikmemek lazım. Bazen bu bölge hastalıklarında bir utanma, çekinme olabiliyor.
Gecikmeyelim. Evet, evet.
Bu tabii bu yaklaşım sonucunda, evet, bu da çekinmeden kaynaklanıyor.
Ya da bekleyeyim geçer düşüncesi.
Bunu yapmamak lazım. Erken tanı her türlü hastalıkta tedaviyi kolaylaştıracaktır, başarı şansını arttıracaktır.
Lütfen. Ne kadar erken o kadar iyi.
Evet.
Erken teşhisin ne kadar önemli olduğunu işte tarama programlarının aslında ön planda olmasıyla da Bir nebze aslında şanslı olunan bir kanser tipi diyebiliriz. Çünkü tarama programı var ne güzel ki.
Evet.
Bu konunun önemine ve ayrıntılara da değinelim dilerseniz.
Tabii. Burada taramayla beraber bir gözümde parlama oluyor. Çünkü taramayla beraber önleme şansı da olabilen bir kanser türü. Yani bazı kanserlerde hem tarama yapılıyor ama erken evre yakalanabiliyor.
Nasıl?
Kolon kanserinde önleyici bir tarama da yapma şansımız var. Ülkemizde de tarama programları iyi aslında. Bakanlığımız tarafından iyi bir şekilde planlanmış. Tarama programları ortalama olarak 50 yaşında başlamalı diyoruz. Ama biraz önce bahsettiğimiz ailede kanser öyküsü varsa o zaman daha erken doktora başvurup bunu bireysel olarak tarama programının başlangıç saatini, zamanını belirlemek gerekir. 50 yaşından itibaren herkes kolonoskopi olmalı. Kalın bağırsağın tamamı değerlendirilmeli ve ondan sonra yıllık ya da 2 yıllık programlarla gaytada gizli kan, yani göremeyeceğimiz şekilde dışkıda kanı saptayacak testler var. Bu testlerle de gaytada gizli kan araştırılması yapılmalıdır. Bu testleri de yine aile sağlığı merkezlerinde bulabilmek ve kalitelisini bulabilmek şu anda mümkün. Ve testler çok kolay uygulanıyor.
Başvuralım aile hekimimize, yeterli.
Evet, aynı şekilde evet. Eğer burada bir pozitiflik saptanırsa o zaman tabii ileri incelemeler için mutlaka sizi bir daha üst seviye merkeze göndereceklerdir.
Evet.
Buradaki pozitifliğin yeniden gayta testiyle, dışkı testiyle araştırılmaması gerekir.
Öyle mi?
Mutlaka doktora başvurulup ondan sonra gereken incelemelerin yapılması gerekir. Önleme kısmından çok kısa bahsetmek istiyorum. Kalın bağırsak kanserlerinin çok büyük çoğunluğu poliplerden gerçekleşiyor. Polipler dediğimiz bir çeşit büyüme gösteren, kontrolsüz büyüme gösteren kalın bağırsak içindeki çıkıntılar. Bunlar hiçbir bulgu, belirti vermiyor, ağrı, sızı yapmıyor. Nadiren kanama yapabiliyor.
Evet.
Biraz önce bahsettiğimiz şikayetleri nadiren yapabiliyor. Ama polipler kolonoskopide rastlanabiliyor. Gaytada gizli kan pozitifliği yaratabiliyor. Polipler kolonoskopide görüldüğü zaman kolonoskopik yöntemle hastayı çok az rahatsız etmeyecek ve riski çok az olan bir yöntemle alınıp temizlenebiliyor. Yani hem saptanıyor hem de alınıyor. Böylece ileride gelişebilecek bir kanser de önlenmiş oluyor.
Bu çok önemli. İşte tarama programıyla hem önlemek hem de erken teşhis mümkün dedik.
Evet.
Ailede kanser öyküsü varsa tarama programları nasıl değişiyordu Tugan Hocam? Tekrar hatırlatalım izleyicilerimize.
Örneğin 48 yaşında birinci derece akrabada bu kanser görüldüyse 38 yaşından itibaren 10 yıl o yaşı geriye çekerek tarama programlarına başlamak gerekir.
Örnek verelim. Evet. Mesela babasında, annesinde ya da iki kuşak ailede de olabilir dediniz.
Evet. Ailede olabilir. O ailede birinci, ikinci derece akrabalarda 50 yaşından altında varsa daha erken bu yaşa göre 10 yıl önce doktora başvurulmalı.
Kaç yaşında? Varsa 10 yıl önce.
Her tarama, her başvuru kolonoskopi demek değil.
Çok önemli.
Biraz kolonoskopiden çekinme olabilir. Her başvuru kolonoskopi değil. Kolonoskopi çok uzun aralıklarla yapılan bir tetkiktir ve belli koşullarda hasta konforu düşünülerek artık günümüz teknolojisinde çok rahatlıkla gerçekleştirdiğimiz bir tarama yöntemi, aynı zamanda tetkik.
Başvuralım. Doktorumuz bizi yönlendirecek, planlayacak tarama programlarımızı, neler gerekiyorsa.
Evet.
Ve salgın döneminde çoğu zaman bu tarama programları belki bekletilebilir, geciktirilebilir. Hani zorunda olmadıkça ben başvurmayayım gibi düşünülebilir. Tabii bu konuda çok dikkat edilmesi gerekiyor. Son birkaç dakikanın içindeyiz Tugan Hocam.
Peki.
Bu konuya değinmiş olalım dilerseniz. Bu dönem için önerileriniz neler olacak?
Bir cümle olarak hemen geçeyim. Siz olasılık olarak verdiniz ama ne yazık ki rakamlar geliyor şu anda. Bu türlü kanserlerde gecikmeler, ileri evre tanı konulması tüm dünyada arttı bu salgın nedeniyle. Salgın da olsa tarama programları uygun önlemler alınarak yapılmalı. Hele bu yakınmalar varsa hiç gecikmeden doktora mutlaka başvurmalı. Salgın buna engel değil.
Olmasın, erken teşhisi engellemeyelim.
Evet.
Son mesaj ne olur Tugan Hocam?
Son mesaj sağlıklı bir beslenme ve yine fiziksel aktiviteden daha fazla yaptığımız, uyguladığımız bir hayat, sağlıklı bir hayat diliyorum.
Yani gerçekten çok önemli. Kısıtlamalar yine gündemde. En azından dışarı çıkılabilecek saatlerde aktiviteler önemsenmeli.
Evet.
O hareket azaltılmamalı herhalde.
Evet. Fiziksel aktiviteyi gün içinde, günümüz içinde merdiven çıkma, işte bir durak ötede inme gibi çok basit yöntemlerde de arttırabiliriz.
Peki, biz de çok teşekkür ediyoruz bu değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.